Merhabalar, ben Zehra Kastalmış, on dokuz yaşındayım. Adana'da doğup büyüdüm ve burada yaşamaktayım. Türkiye'nin eşsiz üniversitelerinden birisi olan Çukurova Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği okumaktayım ve şu anda da ikinci sınıfım. Şimdi biraz katıldığım faaliyetlerden bahsedeyim. Bu sene üniversitemizde UNİDES projesi olarak seçilen Bir Fırça Umut projesinde yer aldım. Diğer gönüllü arkadaşlarımızla birlikte imkanı yetersiz olan okulların duvarlarını renklendirdik. Ayrıca lisede masa tenisi sporuyla ilgileniyordum ve kendim de içinde bulunduğum okul grubuyla birlikte okullar arası tenis müsabakasında, masa tenisi müsabakasında ikinci olduk. Bunun yanı sıra fotoğrafçılık ve resimle ilgileniyorum. Ee, aldığım, daha önce aldığım fotoğrafçılık ve resim kurslarıyla kendimi çok geliştirdiğime inanıyorum. Ee, şimdi de Gençlik Merkezi'nde keman eğitimi almaktayım. Yani kısacası ben kendimi hem spor hem sanat dalında geliştirmeyi seven bir birey olarak bu projeye katılmayı çok istiyorum. Kendi şehrimi, Adana'yı en iyi şekilde tanıtabileceğime inanıyor ve saygıdeğer devlet büyüklerimizle tanışmayı çok istiyorum. Teşekkürler.